Şimdi biraderim, burası binanın en üstleri. Bunu nereden anlıyorsun? Niye sallıyorsun dersen, bak en ufaklı küçük taşları kullanmışlar. Büyük taşlar burada yok. Burada horasan harcının çok bozulmadığını görüyoruz. Buradaki taşlar da daha ufak ve granit olmayan kireç taşları bunlar. Altlarda daha çok böyle daha da zemine yaklaştıkça bunun gibi daha büyük granit taşları karşımıza çıkması lazım. Sudan daha az etkilenen veya herhangi bir darbeden veya herhangi bir şeyden etkilenmeyecek daha sağlam taşların çıkması lazım. Ama burada gördüğün gibi ufak taşlar var bak. Evlimin, avcumun büyüklüğünde ve işte kullanılan bu kiremitler var. Burada harç daha fazla kullanılmış. Yani yama gibi yapılmış. Biraz doldurma yapılmış. Bunun zemini çok daha büyük, sağlam, büyük granit taşların olması lazım. Göremediğimize göre bunun en azından 2-3 metre daha altında bir şeylerin olması lazım yani.
Vallahi.
Asıl bina bunun altındadır yani.
Şuraya bir ışık tutsanıza.
Bak şurada bir, bak şurada gelin şöyle. Çıkın abi şuradan.
Burada tahıl pitosları var büyük. Aşağı yukarı bir insanın içine girebileceği kadar kocaman. Bunlar işte en üst tabakasını gördüğümüz için yüzeyde kalmış olan pitoslar ve kedi.
Ve kedi. Kepez sahil.
Kedi. <laughs> Bak gelin bak. Abi şurada bir tuhaf yapı var.
Nerede Barış?
Kanal gibi gelin abi.
Evet Barış Bey.
Gel abi, çek abi.
Konum Kepez sahil. Kaç bin senelikti bu liman?
Allah abi. Bilmiyorum, bayağı var. 3000 yıllık mı? Antik liman. Ulan geçiyor. Abi bu şu anda yapma da olabilir. Bilmiyorum bunu.
Bunu hemen Mehmet çözümlesin.
Evet, evet. Bilin bak yani bu sonra da olabilir. Eski de olabilir.
Sonradan bu biraderim, burası beton.
He?
Yeni beton burası.
Beton ama. Bence bu betonu çığılmışlar mesela. Bak gel bak gel gel. İn aşağı abi. Bak gördün mü bak. Kenara çığılanmış yani sen.
Geliyorum
Onları sikim batıyorum.
<laughs> Bakma bakma.
Burada bir define aramamız yok mu be?
Yok yok, beton burası.
Kanka betonla bak. Şu anda şıvanmış gibi sanki bu.
Yok yok, beton.
Bilmiyorum.
Yeni yapı bu.
Ama bunlar ne amına koyayım? İyi yapı da.
Gerçi buradan define nereden çıkar ya?
Burada şimdi tabii ki pratik Türk ustalarımız taş mı taş amına koyayım diye O yüzden
Yani. Bak abi burada da var bir şeyler.
Barış bizim yeni ekipten yeni getirdik şey yapıyor.
Evet. Yani.
Kanı sopayla uyuşuyor, sopayla şey yapıyor. Neydi?
Neydi? <laughs>
Ganimet bu. Neydi lan onun ismi?
Çubuklar var ya çubuk. Onlar birlikte. Bak mesela abi.
Barış'ı ekibe tayin ettik.
Yani. Çıkmıyor lan baksana.
burası ama çok uzun zamandır şey açıkta.
Yani.
Çünkü taşların yıpranmasından anlaşılıyor.
Baya baya var burada ya.
Bayağı yıpranmış buradaki taşlar. Bayağı uzun zamandır burası açık yani. Burasının normal böyle dolgu olması lazım. Bu şekilde. Diğerleri gibi girdi çıktı yapması lazım.
Bak. İntihar geçen abi.
Günlüğünden anladığım kadarıyla buradan daha çok sökülüp parçalar alınmıştır.
Hı. Olabilir. Hı.
Burada inşaatlara da alınmıştır. Yani elbet buradaki taşlar devşirilmiştir ama suyun içindeki düzgün taşlardan anladığım kadarıyla buradaki liman yıkılmış.
Hı.
Daha bunun yerin zemininde bayağı var yani.
Aa.
Zaten bundan birkaç bin yıl önce dünyadaki su seviyesi de aynı olmadığından normal yani altta bir şeylerin çıkması.
Bak çünkü bak gidiyor gördün mü? Bak şeye doğru gidiyor bak. O yapıda. Denize doğru gidiyor.
Aynen öyle.
Yani oradan bir şey var yani.